Eurovision bitti mi sence?
Evet. Yani Eurovision çok güzel bir bir roman gibiydi, bitti.
Değil mi?
Evet. Değişik bir şekilde bitti. Çok siyasi şeyler de giriyor ya onların içine. Hmm. Sanatla siyaset birbirine galebe çalma noktalarında, mesela futbolda da ben siyasetten hiç hoşlanmıyorum. Ben Adana Demirspor'un Şimşekler grubu ile birlikte benim için Adana Demirspor mesela Şimşekler grubudur. Yani bu konuyla alakalı mesela Fenerbahçe'de de öyle. Yani Fenerbahçe'nin biliyorsun işte Ali Şen dönemi, Aziz Yıldırım dönemi ve Ali Koç dönemi olmak üzere baktığımız zaman sonuçta yani Fenerbahçe sağlam durmaya çalışan, mümkün olduğunca kendini sıyırmaya çalışan bir takım. Ama siyaset illa bir yerden giriyor abi. Yani çünkü memleketimizle alakalı hepimizin bir ideali var. Keşke böyle olsaydı. Ya keşke şöyle olsaydı dediğimiz, yani ben bizim bakkal abiyle konuştuğum zaman da öyle. Oğlum diyor keşke şöyle şöyle şeyler olsaydı diyor. Haklısın abi diyorum. Çünkü hepimizin bir keşkesi var. O da işte ondan sonra bahsedince siyasetçi gibi oluyorsun. Abi sen kendi işine baksana, siyasetçi misin diyor Twitter'da. E abi biz normalde maç seyrederken hepimiz hakem oluyoruz zaten. <laughs> Offside'ı çalmadın. Offside o. Hani <laughs> o an önünde adam. <laughs> Var var bir şey var. <laughs> Her şey.
Fenerbahçe bu sene şampiyon olur mu sence?
Vallahi bu sene geliyor galiba ya. Bu sene galiba geliyor.
Dünya Kupası arasına biraz şey girildi ama. Yani Galatasaray'ın böyle biraz daha böyle geliyorum mesajı yok mu sence?
E işte evet. Ya Galatasaray'ın en sonki yedi çok sağlamdı ya. Ben evet.
E ondan önce de bizi Beşiktaş'ı yendiler.
Galatasaray çok değişik bir şeyde, değişik bir formda şu anda his olarak ama Fenerbahçe bu sene en sağlam ekip bence.
Jesus'u beğeniyorsun değil mi?
Jesus mesela maçı okuma konusunda yani bir Giresun'da birazcık şey oldu.
Hmm.
Tatlı bir e, olmadı. Hatta Hakan'a söyledim abi dedim nasıl maçı okuma noktasında Jesus dedim yani. Ama oluyor abi bazen. Bazen oluyor yani, kimse mükemmel değil ki. Olacak tabii yani. Önemli olan adil platform olması.
Zat halinize bir Fenerbahçe marşı besteler mi diye bolca soru var.
Ya bir tane bin dokuz yüz bin dokuz yüz yedi, dokuzda bir tane bir Ermeni bir e, bestekarın yapmış, yazmış olduğu, bestelediği bir Fenerbahçe Marşı olayı var. Onu geçen de bizim arkadaşımız işte e, la konuştuk onu. Galiba onu bir yapacağız.
Hmm.
Yani asıl yani kalpleri fetheden renklerden önce. Bayağı eski işte bin dokuz yüz dokuz. Bakalım heyecanlı şeyler geliyor. Bir tane marş var senelerdir beklettiğim, asıl o.
Filmin marşını soracağım ben sana.
Bir de o var. sekiz senedir albüm çıkarmıyoruz canlar. Çok normal. <laughs> Var. E, filmin aslında filmin e, sonu e, karakterimizin başarı diye yumruğu havaya kaldırdığı nokta bir marş. Ay spoiler mı oldu?
Um,
O da olsun ya. Parçalandık burada senin filminden spoiler vermeyeceğiz diye.
söyledik yine. Ee, finalini söyledik ya filmin. Abi yok mu, kapatsana çayını. <laughs> Ulan filmin finali gitti ya. Candaş sen beni kumpasa getirdin ya.
Ya ben mi getirdim? Ben burada çırpındım, takla attım filmden ilgili tek kelime ettiğini.
Ulan tüh be.
Filmin marşını sordum sana, sen ne söyledin? Ne yapayım?
Aa, seçin sen attın bizi abi, eyvah. Neyse ya. Arkadaşlar öyle bir şey değil bu. <laughs> Öyle bir şey değil de işte e, gerçekten karakter nasıl geldiğini anlatmayayım bari. Ah be.
Marşı anlat, marşı.
Biri, evet bu biri. İki, sekiz senedir biz e, albüm yapmıyoruz. E, filmde futbol aşkıyla dolu bir marş geliyor. Marş eski bir marş. E, Şimşeklerin tribününde birlikte e, şahit olduğumuz bir marş ve ondan sonra onu besteleyip bütün e, hatta işte en son konuştuk beraber Şimşeklerle de onu e, bütün futbol taraftarlarının, fanatik futbol taraftarlarının aşkla söyleyecekleri bir marş. Marşın e, doğuşu oluyor film aslında. E, filmin müziği Grup Yorum'a ait. O zaman da zaten vardı. Çok eski bir beste. E, filmin içinde de geçiyor hatta zaten. Marşta, marşın içerisindeki ateş öyle bir ateş ki tribünlerde e, varlığını ortaya koyan futbol takımı nasıl sahada kendini ispatlıyorsa taraftar da bu marşla beraber tribünde kendini ispatlıyor.